Selamünaleyküm dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Yine tazı balon saldırısı yapacağım. Ee, ordumuzu şöyle göstereyim. Yine buz tazısı iki tane, bir tane normal tazı. Ama bu sefer e, kaleye de süper minyon aldım. Bir saldırıyı böyle yapacağım. Bir saldırıyı süper büyücüyle yapacağım. Peşinden de bir tane klan savaşındaki savaşımı göstereceğim arkadaşlar. Sizi daha fazla bekletmeden bir tane saldıracağım köyü bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, saldıracağım köyü buldum. Saldırıyı başlatıyorum. Bir güdümlük çıktı. Bir buz tazısı. Peşine bir tane zeppelin. Zeppelin'i açtım. Güzel bir temizlik olmadı aslında. İyi verim alamadık Zeppelin'den. Ama şuradan başlayalım yine. Şuradan içeri girmemiz lazım. Şuraya iki balon atayım. Bir güdümlü çıktı. Şuradan buz golem, barbar, kraliçe. Şuradan duvarı kırarsam belki içeri girerler. Kraliçeyi alırım. Kraliçe bir satış yaptı yine. Bu tarafa döndü. Kelle avcısı. Kraliçe içeri girdi. Binayı alırsa çok güzel olur. Şuradan tazı balona başlayabilirim. Şuradan balonları, tazıyı saldım. Bir tane hız büyüsü. Şuraya bir dondurma. Şuradan bir tazı. Bir koruyucu özelliği. Şuraya bir hız. Şuraya bir dondurma. Bir hız daha. Şuraya bir dondurma. Şuralara askerleri atalım.
Şuraya minyonlar. Gerçi üç olmayacak ama yine de güzel bir saldırıydı. Klan kalesi çıkmadı. Şu zehri atıyorum. yüzde doksanla yüzde doksan bir yüzde aldık. Düşük bir yüzde aslında. Yani üçlememiz lazımdı burayı. Bakalım ordu çıkmış. dört dakikası var arkadaşlar. Yani o arada klan savaşındaki savaşımı göstereceğim size. Listeyi doldurayım. Evet arkadaşlar. Burada birinci sırada rakibin birinci sırasındakine büyük hesabımda on beş bin A B D hesabımda süper atıcı saldırısı yaptım. Direkt açayım. Savaşı direkt başlayalım. Gördüğünüz gibi laboratuvarın oraya bir balon, koruyucu, şifacıları attım. Bu tarafa da yine bir balon attım. Güdümlü ya da Tesla kontrolü yapıyorum. Alev atıcıyı bu köşeden attım. Alev atıcı bu köşeyi zaten temizler. Çünkü bir havan yok. Aşağıya kadar gidecektir. X yayını oraya kadar. Koruyucu da bu köşeyi temizleyecek. Şu ortadan orduyu merkeze doğru ilerleteceğim. Tabii normalde buraya bir havan koysa bu kadar kolay temizlik olmazdı ama havan koymamış. Tesla çıktı. Duvarı kırdık. Bir tane şuraya zıplama büyüsü, bir tane de kartal topunu oraya zıplama büyüsünü attım. Orduyu yavaş yavaş atıyorum. Titan, süper atıcı, buz golem, hero'ları aldım. Şampiyonu sona saklıyorum arkadaşlar. Klan kalesi çıktı. Süper minyonlar, bir koruyucu özelliği geldi. Yalnız monolit fena vuruyor burada. Belediye binası düştü. Evet, burada X yayları cehennem kulesi çok kötü vuruyor ve oraya bir buz büyüsü attık. Çarşı pazar fena karıştı burada. Tesla'lar çıktı. Sağ taraftan şampiyon ilerleyişini sürdürüyor.
Şampiyon oradaki tabii çoklu cehennem olduğu için kalkanıyla orayı temizledik. <clears throat> Gördüğünüz gibi alev atıcı hala canlı. Baya baya yürüdü. Şu an ben açtım onu. İçinden beş tane goblin ve beş valkür çıkıyor arkadaşlar. Daha hızlı temizlik yapıyor. Bu şekilde de bu köyü üçlemiş olduk. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Titan gerçekten güçlü bir asker. üç seviye bende şu an. Ve hala gördüğünüz gibi bir tanesi yaşıyor. Atıcılar da hayatta. Yani köy de o kadar boş bir köy değildi yani aslında. Gördüğünüz gibi burası üçledik. Şimdi geçelim diğer tazı balon saldırımıza. Zaten isteğimizi doldurmuştuk. Bitmesine de az bir şey var. Hemen bir köy bulup saldırıya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saldıracağım köyü buldum. Bu tarz bir köy. Köy binası ortada. Savunmaların hepsi dışarıda. İlginç bir düzen. İlk defa böyle bir yere saldıracağım. Şuradan iki balon atıyorum. Buz tazısı peşinden Zeppelin. İyi bir değer aldık. Cehennemi indirdi. Güzel bir temizlik oldu aslında. Şuradan da yavaş yavaş, hatta şu kraliçenin önünden başlayalım ki kraliçeyi de alalım. Yalnız aa, buz golem yok. Hero'larsız savaşa girdim yani. Mecbur başlayacağız. Buradan bir tazı daha atıyorum. Şu kraliçeyi dondurmam lazım. Ve bir buz daha atıyorum. Şuraya savunmalara.
Şuraya bir hız. Şuraya bir buz atıyorum. Şuraya minyonları serpiştiriyorum. Şuradan duvar kırıcı attım. İki yıldız anca alabileceğiz galiba. Belki de alamayacağız. Bilmiyorum ama. Şu anda atayım. Hiç fark etmedim ya. Barbarla kraliçenin olmayışını kaçırmışım. Evet. Bu savaşı da bitirelim. iki yıldız yüzde elli. Çok düşük bir yüzde elli aldık ama. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenip like atarsanız da sevinirim. Videomuzu paylaşırsanız da altın bilet turnuvamız olacak. Birer tane altın bilet. E, katılmak isterseniz kanalımızı takip edin. Buradan yayınlayacağız hangi klanda olacağını, hangi saatte olacağını. Bizi takip etmeye devam edin. Kalın sağlıcakla.